Arkadaşlar merhabalar, yine bir tütün tadım testi videosuna hoş geldiniz. Bugünkü tadım testini gerçekleştireceğimiz tütünümüzün markası Daim Tobacco olacak arkadaşlar. Peki Daim Tobacco'nun hangi aroması olacak arkadaşlar? Strawberry bananası olacak. Şu şekilde kodunu göstermiyorum çünkü çoğunda da olduğu gibi Daim Tobacco 06 yazıyor her pakette. Nedense kodu hep aynı yazmışlar arkadaşlar. Ama şu içindeki ufak poşeti hiçbir zaman bence çöpe atmayın. Zaten şu üstündeki aromaları böyle strawberry banana yazıyor. Bilmiyorum şurada netlikten belki kameradan çıkmayabilir. Ben bunları şunun içine tıkıyorum kutunun. Ondan sonra tütünü koyup o şekilde saklıyorum. İlerleyen zamanlarda tekrar nargile hazırlamak istediğim zamanlarda o poşeti çıkartıp hangi aroma neymiş diye oradan ayırt ediyorum. Lakin bu zaten kokladığınız zaman da hemen ayırt edebileceğiniz tarzda bir aroma. Çünkü strawberry banana gerçekten açtım paketi felaket bir muz kokusuyla açıldı. Yanına böyle çilek karışımı da olmuş gibi olmuş. Gerçekten birazcık içmeye başlamıştım zaten dediğim gibi. Normalde hep birlikte açıp o şekilde içmeyi daha çok seviyorum. Ancak ara sıra böyle telefonumuz çalıyor ya da bir işimiz oluyor. Mecbur nargile açarak da başlatmak durumunda kalıyoruz arkadaşlar. Ama daha önceki videolarımı takip eden kardeşlerim varsa hep nargileyi genelde videom başladan hep birlikte açıp aynı anda ilerlemeyi seven birisiyimdir diyorum. Şöyle izleden birkaç nefes çekeyim. Zaten nargile daha yeni açılıyor arkadaşlar. Hani aslında çok da içemedim. Toprak Lülem, Babil Kubbe, Ignis'in Azeri takımında tadım testini gerçekleştireceğiz. Şöyle aroma birazcık daha bir yerine otursun, tütün birazcık daha ısınsın diye bekliyorum. Sonra net düşüncelerimi söyleyeceğim. Daim'in daha önce hangi aromalarından içmiştik ondan bahsedeyim. Beğendiklerimden bahsedeyim. Egzotikasını beğenmiştim. Red Dream'ini beğenmiştim. Onun haricinde Tatlı Hanımefendisi'ni beğenmiştim. Ozefozisini gerçekten çok beğenmiştim. Hani böyle Daim'in zaten belli bir standardı var arkadaşlar. Tat pöfür pöfür ağza geliyor. Bizim istediğimiz aroma yoğunluğu artık o diğerlerisinin damaklarınıza kalmış ağza geliyor. Ancak beğenmediğim aromaları da var mıydı? Tabii ki vardı. Bunlardan örnek vermek gerekirse çift elmasını hiç beğenmedim. Red Dream'ini hiç beğenmedim. Pardon, özür dilerim. Love 69'unu hiç beğenmedim. Özür dilerim. Love 66'ya hitaben adalyaya yapılmış olan aromasını hiç beğenmedim. Bu iki aromasını şimdilik beğenmedim. Bakalım strawberry banana aromasını beğenecek miyim? Aromanın içerisinde neler vardı okumuştum. Süt, çilek ve muz aromalarının karışımları olmuş. Çilek aroması çok zor bir aromadır arkadaşlar. Çilek aromasını kaliteli yapmak çok zordur. Böyle ayarını onu çok iyi tutturmanız lazım. Keza aynı şekilde muz aroması. Yani birçok firmanın muz aroması rezalettir. İçilmez bile. Yani bunlar çok zor aromalardır. Daim hatta iddialı bir aroma çıkartmış. Ben de ilk defa huzurunuzda şu an deniyorum zaten. Ondan sonra şöyle bir iki nefes daha bir çekelim bakalım nasıl olmuş nargilemiz.
Evet. Arkadaşlar bir kere bir karışım olmuş. Yani şunu söyleyemiyorum. Net bir şekilde muz tadı ağzıma geliyor diyemiyorum. Ya da net bir şekilde tamamen çilek tadı ağzıma geliyor diyemiyorum. Peki çilek muz karışımı olmuş mu diye soracak olursanız şekerli bir karışım olmuş. Yani nasıl desem çok başarılı bulmadım. Benden geçmedi. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani biraz belki erken mi konuştun falan diyen Erdoğan diyenler olabilir. Yok, erken konuşmadım. Ben Daim'in artık tanıdığım, bildiğim bir firma. Diğer aromalarını biliyorum. Kesinlikle bu aromasını ben çok beğenmedim ama şöyle birkaç nefes daha uzunuzda çekeyim. Yani bir egzotika değil. Öyle güzel bir mix olmamış. Ya da bir Ozipozis'indeki aldığım hazzı, keyfi alamadım. Tat geliyor mu? Geliyor. Evet. Ama dediğim gibi net bir muz tadı gelmiyor mesela. Net bir çilek aroması gelmiyor. Yani böyle şekerli şekerli sakız gibi. Hani bu küçükken bakkallardaki satılan böyle uzun burunlu abinin bir sakızları vardı ya. Böyle muzlu muydu o sakızlar? Böyle hani böyle ince uzun dikdörtgen şekilde. Onun böyle tütün haline getirilmiş gibi bir tat var. Böyle şekerli sakız gibi. O bakkallardaki bilmiyorum, hani eski kardeşlerimiz daha çok bilir. Yaşı benden olan kardeşlerimiz daha çok bilir. Hani 100 bin liraya aldığımız, hani bu 100 bin liraya böyle bir sakız aldığımız, o sakızları andırdı bana. Yani bir de yorum yaparken şuna dikkat ediyorum. Tabii ki her aroması bunu ben beğeneceğim diye bir şey yok kardeşlerim. Hani acaba benim damak tadıma uymadı da ondan mı birazcık kötüledin diye düşünüyorum. Tat geliyor ama damak tadı zaten bana uymadı. Başarısız olmuş bence Daim'in bu da.
Ama muhtemelen nargileye yeni başlayan kardeşlerimiz bunu yakıp içtiği zaman da o tat çok güzel geliyor işte beğenebilir. Ama bir egzotikası değil, bir tatlı hanımefendisi değil. Yani bir Ozifosisi kesinlikle değil. Onları bence çok daha Daim başarılı yapmış. Bunda nedense o aromayı, o şeyi hissedemedim. Yani o ambiyansı alamadım. Nargile ilk açılırken birazcık çilek ağırlıklı açılmaya başladı. Sonra tat mix'e doğru gitti arkadaşlar. Tütün ısındıkça mix'e doğru gitmeye başladı. Ondan sonra bu mix tadı bence güzel mi? Dediğim gibi bana hitap etmedi. Tat geliyor mu? Evet geliyor. Ancak dediğim gibi diğer aromalarındaki almış olduğum o tat mutluluğunu bunda yakalayamadım. Bir daha para verir alır mıyım? Kesinlikle almam. Beğenmedim. Bu da Daim'in beğenmediğim 3. aroması olsun. Derken birazcık genel konulardan konuşalım. Güzel bir WhatsApp grubumuz var. 140 kişiyi geçti arkadaşlar. 140 kişinin 140'ı da nargile içiyor. Hepimiz farklı kömürleri kullanıyoruz. Fikirlerimizi paylaşıyoruz. Nargile takımları konusu, tütün konuları. Her gün ben de yeni şeyler öğreniyorum. WhatsApp grubumuza gelmek isteyen kardeşlerimiz eğer olursa Nargile bir Sevdadir Instagram hesabından DM atarsa ben numaralarınızı kaydetmiyorum. Link paylaşıyorum. Linke tıkladığınız zaman WhatsApp grubumuza katılabiliyorsunuz. Onu da buradan söylemiş olayım. Çünkü WhatsApp grubuna katılmak isteyen çok kardeşimiz oluyor. Çok mailler geliyor. Mail atıyorsunuz daha çok. Çünkü YouTube'da sanırım mailim görünüyor ondan ötürü. Ama Instagram'da Nargile bir Sevdadir hesabından da DM yoluyla da ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa bildiğim kadarıyla gücümün yettiğince cevaplamaya çalışıyorum kardeşlerim. Onu da buradan söylemiş olayım. Yani tat geliyor. Tatta hiçbir sıkıntı yok ama bir tatlı hanımefendisindeki gibi ya da bir Ozifosis'indeki gibi kesinlikle başarılı bir aroma yakalayamamışlar ama zaten videomun başında demiştim arkadaşlar, bu aromalar çok zordur. Yani bir çilek aroması, bir muz aroması, bunların gerçekten eski aromaların tatlarını hep o Bahreyn tütünler yakalıyordu işte. O Suriye'den gelen merdiven altı tarzında dediğimiz o nargile tütünleri yakalayabiliyordu işte elma naneler, o eski çilekler. Ondan sonra muz zaten benim çok aman aman içtiğim bir aroma değil. Muz hakkında çok yorum yapmayayım ama çileği hakkında gerçekten sabaha kadar yorum yapabilirim yani çilek aromaları hakkında. Hani çileği gerçekten yine bana hitap eden bir çilek olmamış. Dilimi falan kesinlikle pütürlendirmiyor.
Zaten net bir şekilde pöfür pöfür çilek de geliyor diyemiyorum. Çünkü karışım tadı olmuş. Böyle tadı çekiyorum. Ondan sonra o dediğim gibi o sakız tadı, o eski bakkallarda 100 bin liraya satılan şöyle sakız tadı geliyor. Ancak üflediğim zaman da çok hafif bir muz aroması da arkadan arkadan vuruyor. Ama şundan da eminim ki bir misafirim geldi akşam, ondan sonra atıyorum böyle çok nargile bilgisi olmayan ama nargileyi seven, nargile gönül bağlamış olan bir kardeşimiz gelse ben bunu yaksam öyle bayıla da içer. Çünkü neden? Şekerli bir tat geliyor. Kesinlikle boğazı yapışma durumu falan yok. Pöfür pöfür içiyorsunuz. Zaten Daim'in tütün aromaları konusunda tat eksikliği kesinlikle yok. Gerçekten adamlar bu konuda hassas çalışma yapmışlar. Tat pöfür pöfür geliyor ancak bundan sonraki süreçte ne oluyor? Sizin damak tadınız devreye giriyor. Ama ben mesela birçok tütünü objektif bakmaya çalışıyorum. Mesela yaban mersini ben hiç sevmem. Ama yaban mersini tütünlerine de objektif bakıp iyi olduğunu dediklerim vardı. Ancak bunu gerçekten ne damak tadım olsun ne de aroma kalitesi olsun ben daima gerçekten ben beğenmedim yani, bunu söyleyeyim. Çift elmasını da beğenmemiştim. Love 69'unu da beğenmemiştim. Bunu da beğenmedim gerçekten. Onu da söylemiş bulunayım. Ama mesela kimse Love 69'u çok beğeniyor. Yani abi gayet güzel diyor. Damak tadıdır kardeşlerim. Belki bunu da çok beğenirsiniz. Onu da söylemiş bulunayım ama dediğim gibi ben başarısız buldum aromasını. Yani gerçekten her yönden de içtik baktık ama yok. Benden geçmedi. Bir daha para verip almam. Velhasıl kelam neden videoyu az koyduğumu soran kardeşlerim var. Biraz da böyle genel sorulara cevap vermek çalışayım arkadaşlar. Arkadaşlar tütün yok. Tek cevabı bu. Yani piyasada bizim alacağımız tütünlerin maddi gücümüz belli. Alacağımız tütünler belli. Tütün toptancısına tütün geldiği zaman farklı bir tütün varsa alıyorum. Ama mesela geçen günlerde JBR'ın Mint Chocolate'ını aldım arkadaşlar. Rezaletti. Yani ben şimdi onu da tutup da videosunu çekmem arkadaşlar. Yani ne yapacağım? 7/24 tütünü yakıp da firmaya gömecek miyim? Yani söylüyorum işte, Mint Chocolate'ını bence kesinlikle almayın. Rezaletti. Hiç beğenemedim yani. Onun içilecek yanı bile yoktu bence. Hiç içilecek yanı bile yoktu. Hani şu an mesela bunu çekiyoruz, içiyoruz. Aroması hoşuma gitmedi. Ben beğenmedim diyorum ama yine de attım, yaktık artık. Bir saat içer söndürürüz. Onu bir saat bile içemedim mesela. Hani gerçekten çok ciddi bir şekilde tütün sıkıntısı var. Piyasada çok ciddi tütün bulamıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde bu sıkıntıları halledeceğiz. Ancak şu anlık videolarımızın seyrek gelmesinin sebebi bu. Önümüzdeki günlerde Allah izin verirse Madison'un videoları gelecek. 100'er gramlıklarını falan bir denemek istiyorum.
Ama onun da pop kekini almıştım. Rezaletti. Mesela pop kekini ben gerçekten beğenmemiştim. Ama duyduğum kadarıyla da Ar-Ge çalışmalarıyla bayağı bir düzeltimler olmuş. Popcake'teki sıkıntısını firmada kendisi bilgiliymiş. Evet, bu konuda bilgisi varmış. Ondan sonra farklı aromalarını JBR'a bu kadar şans verdik. Ondan sonra True Passion aromalı içtik. Revolution'lar içtik. İşte Kentucky'nin en son Mint Chocolate'ını alıp içtik. Bir de Medusa'ları ilerleyen günlerde bir deneyelim diyoruz. Bakalım, öyle bir düşüncemiz var, Allah izin verirse. Yani şey yok. Tütünde ben istediğim randımanı bu sefer yakalayamadım dedik. Onun haricinde şöyle aklıma gelecek başka şeyler var mı? Şimdilik bari bu sefer de böyle kısa bir videomuz olsun. 13 dakika olduğunu görüyorum videonun. Ben videoyu arkadaşlar dediğim gibi hani daha öncesinden bir 5, 6, 7 dakika. 6-7 dakikada aynen. Tam beri öncesinden içmiştim. Ondan sonra ondan dolayı onu da koysanız yine diğer videolar gibi 20 dakika bandını yakalardı. Ama çok da bandı yakalayacak tarzda bir tütün olmamış zaten. Velhasıl kelam, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.